Her türlü baskı ve uygulamaya şiddetle, şiddetle karşı çıkıyoruz. Diyoruz ki yapacağınız her türlü baskı ve şiddet size geri misliyle dönecek. Onun için diyoruz, biz yaşamı, siz parayı savunuyorsunuz. Biz yaşamı, siz parayı savunuyorsunuz. Her zaman söylediğimizi söylüyoruz. Biz yaşamdan yanayız. Siz de oraya geleceksiniz. O kanser olduğunuzda, o titreye titreye ölmeye başladığınızda bir gün bizim ne yaptığımızı çok iyi anlayacaksınız. Evet, yatlarda sosyal mesafeye, yatlarda jeotermal firmalarıyla, yatlarda sarmaş dolaş olmaya, sosyal mesafeye ceza yok. Ama AYÇEP Başkanı Mehmet Vergili ve bu gariban köylülere haklarını aradıkları için üç bin yüz elli şey lira cezayla korkutacağınızı zannediyorsunuz. Öyle bir şey yok. Biz yaşamı savunuyoruz. Hiçbir siyasi partiye, hiçbir düşünceye, hiçbir akıma bağlı değiliz. Biz ekoloji, çevrenin mücadelesini eden nasıl bir düşünce varsa ondan yanayız. Başka bir gayrımız yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Basın açıklamamızı okuyorum. Basına, kamuoyuna. Bilindiği üzere üç dört aydır Kuyucular Beyköy Mahallesi oturan vatandaşlarımız kendilerinin onayı olmadan ve ÇED süreci gerçekleştirilmeden J E S santrali için K K Karadeniz Elektrik Üretme A Ş arama faaliyeti yürütülen sahada yasal süreçleri tamamlamadan ve usulsüzlükle yürütülmesi üzerine tepkilerini ortaya koymaktadır halkımız. Ancak Covid on dokuz vakalarının artışı ve buna bağlı gelen sosyal kısıtlamalar bu tepkiyi olumsuz etkilemiştir. Yargıya yapılan başvurular cevaplanmadığı gibi dava dosyalarında salgın nedeniyle askıya alınmıştır. Bununla birlikte maden, arama, enerji şirketleri yasal olmayan faaliyetlerini devam etmiştir. Hem de yasallıkları sorgulanmadan, onaylanmamış, onaylanmadan. Bu oldu bittiler yüzünden hem kamu yararı ilkesi hem de halk sağlığı zarar görmüştür. Bunun yanı sıra tarafımızdan aynı şirketin atık havuzunun yeterli önlemler alınmadan faaliyete geçtiğini, akışkanlardan çıkan gazın alıcı ortamı olan havaya gelişigüzel bırakıldığı, akışkan atığın ise dere kenarında Koçakçayı Deresi'ne suyunun bırakıldığını tespit edilmiştir. Hiçbir yasal ve insani yükümlülüğü tanımayan bu uygulama ne yazık ki yetkililer tarafından cezasız bırakıldıktan bırakılma, bırakılmıştır. Ve pervasızca bunlar şu anda Koçak Çayı'nı, havayı, suyu kirletmektedirler. Bunun dışında bu gelişmeler yetmezmiş gibi tüm yasal süreçler bu ve benzeri şirketlere uygulanmazken jandarma tarafından halkın tepkiselliğini bir de cezalarla önüne geçmeye çalışmaktadırlar. Yaşadığı coğrafyaya, hayata, yetiştiği ürünlere sahip çıkmak isteyen AYÇEP Başkanımız Mehmet Vergili'ye ve köylülerden otuz yedi kişiye maske kullanmadıkları, sosyal mesafeye uymadıklarından üç bin yüz elli T L ceza kesilmiştir. Tek derdi bu ülkenin geleceğini güzelleştirmek, üreterek herkesin tok yatmasını sağlamak olan köylü vatandaşlarımızın jeotermal sahasının yakınındaki tarlalarında ot çevirmeye, tarlasını sürmeye gittiğinde bu cezaların kesilmiş olması ironiktir. Bu düpedüz yıldırma, korkutma operasyonudur. Bu nedenle bugün burada Cumhuriyet Savcılığında yasal yükümlülüklerini yerine getirmeyen yetkilileri halka ve cezayı reva görenler hakkında işlem yapılması için başvuruda bulunuyoruz. Bilinmelidir ki yasalan bu cezalar bizi ve Aydın halkını yıldırmaktadır, yıldırmayacaktır. Yaşanabilir bir Aydın, yaratıncıya ve doğayla barışık yaşamayı öğrenceye kadar mücadelemiz sürecektir. Artık nefes almak istiyoruz. Artık yaşamak istiyoruz. Aydın Çevre Kültür Platformu adına Başkan Mehmet Vergili. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Köylülerden, arkadaşlardan konuşabiliriz, konuşturabilirsiniz.
Gerekli açıklama yapıldı.
Ne diyeyim, derdimiz var mı?
Hepiniz hoş geldiniz. Beş aydır biz sıcak sularla münakaşa yapıyoruz. Ee, nasıl ağzımdan çıkmıyor, nasıl çıkacak? Ee, çıktığı kadar onlar biliyorlar. Ceza odasından yeme vaktim yok. <laughs> Beş aydır uğraşıyoruz kuyucula. Kuyucula oturuyoruz. Biz havamıza, suyumuza, toprağımıza biz korumak istiyoruz. Koçak çayına, Koçak çayına, hayali Koçak çayına zehiri akıtıyorlar. Biz e, ceza yedik. Yani bunlarda ürüs yok bize maskeden ötüre. Bizim maskemiz vardı. Onlar çalışıyor, ceza bizi kesiliyor. O da sonra biz yani ne olursa olsun biz sıcak sulara karşıyız. Bizim Aydın'a kirletme kimsenin hakkı yok. Aydın'ımızın dağından yağ, ovasından bal akıyor. Koçak çayına kimseye zehir akıtmaya Kimseye izin vermeyeceğiz. Ölmek var, dönmek yok. Yaşım altmış beş. Ben gelecek olan nesili düşünüyorum. Şu güzel aydınımıza zehire saçıyorlar. Duysun herkes, duysun herkes bilsin. Bıktık, bıktık bunlardan. Bunları duysunlar. Bunları herkes duysun. Yani ne diyeyim, ne diyeyim, ben bunları Allah'a havale ediyorum. Ve bu maske cezalarını onları devrediyorum yani. Bizim ağzımızda maskemiz vardı. Yani onlar çalıştı, cezaları bizi kestiler. Hiç onları gören yok. Bizi yaz bakalım ceza, yaz bakalım ceza. Biz kendi toprağımızdan, kendi aşımızdan, kendi suyumuzdan kavrulan bir küçük üç yüz dört yüz hanelik bir köyüz. Niçin bizim köyümüzü zehir saçıyorlar? Kimsenin hakkı yoktur. Yoktur. İzin vermeyeceğiz. Allah'ın izniyle bunları Allah'a havale ediyorum. Bilmiyorum artık. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kadriye Ünlü. Ben bunlardan bıktım. Taş bir yedim, dövdülerdi bana, maske mi diyordular. Ben keşfimi istiyorum o gün. İstiyorum, benim başımda maske var mıdın, yok muydun? Ben istiyorum bu cezalar onlar istiyorum. Ha? Ben bu cezalar onları devretmek istiyorum yani. Nedir bu terbiyesizlik?
Evet, bravo.
Ha, nedir bu köylüler? Beş aydır biz devam ediyoruz ya. Ya mecbur muyuz? Köyümüze, vatanımıza, çoluğumuzu, çocuğumuzu, gelecek olan nesillere düşünüyorum. Yaşım altmış beş. Bıktım bunlardan, bıktım. Bıktım, duysun, herkes duysun.
Bravo.
Herkes duysun. Sonuna kadar devam. Ölmek var, dönmek yok. Şu güzel aydınımızı kimseye lekelemenin hakkı yok. Bitti. Bitti.
Arkadaşlar, ee, problem, dert sadece bizim değil.
İzin vermeyeceğiz. Nedir bu ya?
Az ileri. Bu problem hepimizin problemi. Ben kırk yıllık mali müşavirim. Ofisim şurada, otuz metre. Bu jeotermal e, kuyusu açılan yerde e, elli metre mesafede de beshanem var, arazilerim var, zeytinliğim var. Üzerindeki dağda kestanelim var. Her türlü zararı görmekteyim şu anda. İsmim Mustafa Yaşar Yılmaz. Ee, şimdi bizim derdimiz kestanelerimiz kuruyor, zeytinlerimiz kuruyor, incirlerimiz kuruyor. Birinci sınıf ziraat toprağı olan Aydın'ımızda e, ilgili mahsullerin bulunduğu bölgelerde kesinlikle bu işlemlere izin verilmemesi gerektiği halde ellerinde on yıllık bir ruhsat, vali muavini Mustafa Bey'den aldıkları iki satırlık bir izinle bütün mukavememize, mukavemetimize rağmen vakti geçmiş ruhsatla cebren bizle bize fiilen saldırarak, başlarımızı taşla yolarak, başlarımızı maskeleri, üzerlerimizdeki maskeleri, puşları yolarak, bizi döverek orada zorla çalıştılar.
Gelecek olan
Sokağa çıkma yasağı olduğu günde çalıştılar. Biz mecburen çiftçi olduğumuz için otumuzu çevirmeye fırsat vermediler. Ondan ceza yazdılar.
hiç onlar görmüyorlar, ceza hep bize.
Hep bizi ceza, hep köylüye.
Bir Ramazan günü sürekli sabah biz Ankara'ya aradık bak. Benim oğlum aradı, raporları lazım olursa e, ibraz edilmek üzere bizi vermediler. Ankara'ya aradık. Ankara'dan e, gürültüyü tespit ettirdik. Sabahlara kadar dangır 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 böyle çalıştılar.
Çalışıyorlar.
Zorla insanları rahatsız etmek bahasına.
Ceza yok.
Anladın mı? Bu, e, bu olayın önünü de biz defalarca ifade etmemize rağmen jandarma, ilgili jandarma kurumları engellemedi. Ha, artı Kaymakam Bey oraya gelip o konuyu ilgilenmedi çağırdığımız halde. Şimdi Jandarma Genel Komutanlığı, ilgili jandarma birimleri bir de çıkmış gelmişler bize, bana puşiden ötürü, yani maskeden ötürü ben sürekli
Arabayla üstümüzü yürüdü. Üstümüzü yürüdü onlar. Hiç onlar görmüyorlar. Çiftçiye çiftçiye.
Hem hastanelik oluyoruz, hem cezayı da kafasını yardı. Hem hastaneye gidiyor adam.
Alo. Alo. Alo.
Ya dede.